Hepinize selamlar dostlarım, ben Doğukan, ben yeni bir P U B G Mobile videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz iki gözümün çiçekleri. Hemen şöyle gösteriyorum. Hocam Avrupa No ikiyiz. Sıra bir olacağız inşallah. Sıra bir olmasak bile as olup Fatih olacağız. İlk günden şu anda rankın başlamasının üstüne on iki saat, on iki saat değil tam on bir saat geçmiş. Rank gece beşte başlıyor. Şu anda hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi saat on altı sıfır yedi abi. Siz tabii ki bu videoyu bir gün sonra izleyeceksiniz. Şimdi giriyoruz, rank maçı atıyoruz. Hem as oluyoruz hem de sıra bir olmaya çalışıyoruz.
Tamam kardeşim.
Umarım başarılı oluruz. Zaten sıra birden sonra rank çok kasmayacağım. K D'mi de göstereyim. yirmi dört sıfır yedide K D'miz var. Diliyorum ki güzel bir maç, güzel bir video olur. Like atıp abone olmayı ve beni desteklemeyi kesinlikle unutmayın. Yorumlarda da belirtin. İsterseniz takımda kasarım, isterseniz kasmam. Canınız nasıl istiyorsa öyle yapalım. Yazın hocam yorumlarda. Hadi bakayım videoya geçelim. Let's go. Haydi bakalım, bismillah hocam. Şöyle seri seri inişimizi yapıyoruz. Fatih Ligi olma şerefine. Aha A K buldum. Allah aşkına vurmayın beni arkamdan. Kanka sen bir aşağı. Tamam. Var mı beyler adam yukarıda?
Yanındayım abi.
Adam var mı?
Abi gel gel gel.
Yanıma bir gelsene.
Gel burada adam var. Geliyorum.
Tamam, o arkadaş hakkını helal etsin. Aha. Baba karşıda da düşürdüm. Karşıya doğru gireceğim ama kask yelek yok, girmiyorum.
Tamam, seninle oynuyorum.
Aa buldum kask. Yelek var mı?
Yelek attım senin önüne, yelek attım.
Veya gel abi at.
Geri ver. Gel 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 gel. Atla buraya, atla buraya.
Watch out!
Tamam, uçarak giriyorum. Baygının buradaydı da nereye gitti? Kilimi çaldı lan.
Evet gördüm.
Watch out!
İki.
Nak bu, nak bu. Kanka bir ufak geriyim. Bir ufak gerideyim.
Ben de geldim. Ben bizimkini tutuyorum.
Tamam.
Gel buraya, buraya gel. Buraya gel, görmesin, buraya gel.
Tamam o da nak. Aa burada burada dipte. Helal oğlum. Alırsın onu. Helal. Tut tut. Kili çek, kili çek, kili çek.
Watch out!
Tut iki, üç.
beş kill yaptık bile arkadaşlar. Sabahtan beri böyle hızlı maçlar atıyoruz. İyi, inşallah güzel bir maç çıkar abi.
Kitim var mı abi, atayım mı?
Brom kit yok. Sende varsa. Eyvallah. Aa burada da kit varmış.
Bir tane daha istiyor musun abi?
Yo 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 buldum.
Bir tane daha.
Fazlalık da buldum. Hiç sıkıntı yok.
Enerji atayım mı? Enerji de attım bir tane ağrı.
O da var, o da var.
Alırsın bunu da.
Onu da alayım. Aşağı doğru oynayalım beyler. Şurada sıkıyorlar. Birilerini vuruyorlar açıkta.
Tamam, ben de ağrı kesici basıp arkandan oynuyorum.
Tamam, okey.
Watch out!
Önümüze geldi şurada.
Bot mu bu?
Gördün onu.
Değil.
Galiba.
Sanırım, bilmiyorum.
Yok değil değil.
Bırak piklesin. Mermisi bitsin. Tamam. Kardeş biraz yedi altmış iki verir misin?
Deyim.
Teşekkürler. Bas kanki kitini.
Ben de vereyim istiyorsan abi.
Aşağı doğru oynayacağız. Yo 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 var var var, devam.
Awesome.
Okey.
Beyler bu tarafı galiba komple temizledik. Uçuyorum karşıya doğru. Lan var var. Biri var.
Dibimizde var. Duydun mu?
Abi yok yok, biri var burada, biri var.
Geliyorum geliyorum. Bot mu?
Duydum abi. Bot bot bot. Yok.
Tamam. Artı bir kill daha yazalım hocam hanemize.
Evet evet bot bot bot.
yedi kill. Oğlum kill rekoru tadında hiç olmadı bir kill rekoru olan bir video olsun ya.
Aynen.
Hocam önümde kanka, burada.
Watch out!
Atladım.
Nakım yan binada.
Görmüyorum.
Ulan.
Bitti. Abi.
Görmüyorum, bir dakika. Ulan finish'e oynadı ya, şaka gibi ya.
Bitirmesin diye önüne geçmeye çalıştım da.
Ü- üstümde biri var, bunu oynuyorum.
Vallahi salmak zorundaydım bitirmesin. Ee, yokum. Kit dönmem gerekiyor. Kitleyim.
Yavaşla geldim.
Küçük odada.
Tam Mert abi senin.
Tamam tamam, burası okey, burası okey.
Tekrar geleyim mi?
Okey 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 okey.
Tamam, çok iyisin.
Tekrar gelme kanki şimdilik. Şimdilik bir kal kenarda. Beyler karşı oynayalım. Çok güzel killim var. Böyle devam etmemiz lazım. Let's go. Şu an hiç ses yok beyler. Aa buradalar buradalar.
Ee, dışarıdan motoru geldi.
Öldüm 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 ölmedim ölmedim. Finish yemedim, tamam
Vuramıyorum.
Uçtum sana, uçtum sana, uçtum sana, tam tam uçtum sana.
safe'im. Finish yemedim. Yelek var mı? Yeleğim yok ya. İki mermi yedim.
Abi yelek yarım yaralı, yarım yaralı bir var.
Ve kırık geleğim.
Tamam alırım. Yarım alırım.
Amına koyayım şu
Şunu da atayım, belki o da lazımdır.
Thank you.
Onu baydım, o arkadaşını kaldırır diye
Tut tut tut, tekrar tut.
Aa.
düşünüyorum.
Tamam kaldırsın, hiç sıkıntı yok. Tekrar tut.
Bir daha bomba çekti bu arada galiba. Yanlış duymadıysam.
Çeksin, finish yemem ya. O kadar iyi atamıyordur herhalde. Tamam, kit döneceğim, oynayacağım buraya beyler.
Thank you.
Tamam abi, vurmuyorum burayı.
Duvar arkası değil mi?
Sağdan burada da var.
Watch out!
Evet, yo yo şu yanımızda, önümüzde biri galiba.
Marked a location.
Duvar arkası değil mi ya?
Evet, duvar arkası, duvar arkası.
Bilmiyorum valla, tam net infom yok bu arada. Yalan olmasın.
Ben bir tane duvar arkasına attım bir nade.
Niyet bıraktım sana.
Tam biri patladı.
Marked a location.
Tamam, bayıldı o. Bir tanesi de şuradaydı,
Watch out!
Yan evdekine bakıyorum.
biliyorsun onu.
Onu biliyorum da oraya aha attım. Tamam o da baygın. Arka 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 arka.
Çok iyisin.
Şurada bir yerde.
Watch out!
Safe'im ben. Murphy killleri çek. Şş, Chanel gel.
Tut Şener.
Abi.
Murphy evin killini çekebiliyor musun?
Hayır. İneceğim aşağı, çekeceğim şimdi.
Duvardaki kaldıracak birbirini ya.
Kit lazım mı abi?
Yo yo var kitim. Duvardaki bence kaldırdı
Enerji.
Thank
Çektim bir.
arkadaşını.
you.
Duvar dışına bakıyorum. Kaldırmış. Yok, kaldırmamış.
Tamam oynayacağım, bekle.
I got supplies.
Kaldırmış mı kaldırmamış mı? Geldim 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 geldim.
Kaldırmamış. Tamam, yerde yatıyor ya.
Benim burada adam var abi.
Tamam tertemiz hocam.
Çok iyisin abi. Tamam.
Şimdi şu arkadaki çocuklara dönelim.
Mis.
üç kişi var. Aha.
Senin neyim?
Sana açtı.
Gel gel benle gel. Buradan uçarız beyler. Direkt yukarı uçalım.
<coughs> Pardon.
Ah lan yanlış uçtum.
Arkandayım abi, geliyorum seninle.
Bunlar şimdi drop'u lootluyor diye düşünsek. Şöyle bir molotof atsak.
Arkadan bot geldi.
Watch out!
Tamam gel kanka. Botu vururum. Şunları bir halledelim.
Arkandayım abi, geldim.
E bu nereye gitti?
Drop biri drop arkası galiba, yanlış duymadıysam. Kitleyim abi, arkandayım.
Okey ben orayı komple yaktım ya. Yanması lazım yani. Orada da yanmıyorsan seni cehenneme gönderelim ya.
İki değil mi bunlar? Yandı yandı yandı. Şurada da biri
Şuraya baksanıza beyler.
Watch out!
var sanki.
Tamam yok galiba.
Yok yok, tamam tamam tamam, yok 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 yok.
Okey.
Awesome.
Aa aşağıdan gelen var.
Bir famas abi. Abi bir de A M R var güzelinden.
Ya Amer'i istemiyorum ya.
Kask yelek full bırakıyorum.
Yelek, yelek kask var abi istiyorsan.
Kask yelek.
Bırak kanka. Tamam. Devam devam devam. Ben ne zaman böyle kill rekoru oynasam A K
Ben burada iki kişi buldum.
Watch out!
ile diğerini oynuyorum ya, kafayı yiyeceğim. Hep denk mi geliyor ne oluyorsa arkadaşlar.
Kanka buradan geldi.
Watch out!
Köşede.
Altımda şu an.
Senin orada da mı var? Geliyorum hemen. Onu da vuralım.
Hı hı.
on altı kill. Araba maraba bak kanka. Chanel.
Tamam, geyik getirdim abi. Ama senin direkt çıkışına geldi öldürdükten sonra.
Tamam. Gel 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 gel. Gel direkt go. Bir kişi daha var da onunla uğraşmayalım. Siz de o sırada bir şöyle beğeniye basarsanız sevinirim arkadaşlar. Bol bol beğeni atalım. Abone olalım.
Abi direkt mahzenden çıkınca karşında geyik var, haberin olsun.
Sol sol. Tamam.
Duydum.
Chanel.
Watch out!
Öl kanka. Artı bir kill, on yedi kill'le çıktık gidiyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah.
Çok güzel.
En kötü ihtimalle bir otuz kill'imiz var gibi abi. Yani böyle özlenilen rank maçlarına yakışır bir kill olur, öyle düşünüyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz. Devam. Tamam. Toki muhtemelen dolu.
Çok iyi dolu büyük ihtimal.
Baba Toki'ye ufak bir dikkat etmemiz
Bir şeyi bulur. Kaldır.
Kaldırma dolu mu abi Mert abi?
lazım.
Head toward this point.
Tam kaldırmaya direkt kafa atıyorum abi.
Tamam. Oo güzel. Bot gidiyor.
Sağda da var.
Vurdu botu.
Sağda da var, o yüzden sola biraz kafa attım.
Baba sollu sollu önce bir vuracağım, sonra duvarı falan vuracağım, tamam mı? Duvarda varsa tabi bilmiyorum ama.
Tamam arkandayım. Duvarda var diye biliyorum ben.
Watch out!
Evin içi.
Kanka bir aa Toki de dolu.
Oh, Toki fight'ını kaçırmamak lazım abi. Burayı direkt almak lazım.
Yanıyor ya. Yanıyor olmalı.
Bakayım.
Kanka dur bir bloklama.
Yanmıyor.
Tamam.
Çok kesin gel abi.
Samira bye bye.
Abi direkt buggy'e bin gitsen.
Go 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 go.
Giderken duvarda birine de baksanıza. Duvarda biri vardı sanki.
Tam karşına baksana da daha bir şey.
Ulan soldan da giren var galiba. Kanka çatı çatı çatı.
Üstte de var.
Oo bu ne oğlum? Lan biz nereye geldik?
Aa dışarıdan biri girdi. Camdan.
Bro çok dikkat. Bunları böyle sıkıştıralım.
Çok yere kapattım.
Ne çekiyorum?
O.
Atladı biri.
Ya hayır ya. Ulan tut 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 tut.
Bırak şimdi.
Kanka merdiveni atlattırmayın.
Watch out!
Atladı atladı atladı. Helal.
Help! Watch out!
Burası geldi.
Chanel safe'sin. Sakinsin.
Tut.
Arkaya atladı.
Buradan.
Watch out!
Çok iyisin lan. Tut tut
Watch out!
Helal, buradan geldi.
tut tut. Bot mu? Murphy blokla.
Bot değil mi?
Ha bot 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 bot.
Baba bu neymiş? Adama çok güzel çalım attım ama işte D B S abi, ne diyeceğiz ki? D B S arkadaşlar. Ben böyle içimden içimden küfür ediyorum.
Thank you.
Murphy falan deli gibi sövüyor. Oğlum bu bot mu lan, emin miyiz?
<laughs>
Hoplayıp zıplıyor. Tamam.
Kanka şu bitirme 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 de şeyi göstereceğim Doğukan sana bir şey göstereceğim.
Valla daha deminki adamlardan daha çok gerçek gibi.
D B S'in yeni şeyini göstereceğim. Nerede?
D B S'i bana ver ya.
Yükselttim.
D B S'i niye aldın?
Dur dur farklı bir şey farklı bir şey.
Ha varmış. Ya göster hadi hadi hadi.
Güzel bu arada. Güzel.
Oy! Tamam şimdi D B S'i bana ver.
Buraya geyik gelmiş.
Adam var.
Önünde Doğukan.
Bro kötü kaldık.
Uy.
Headshot attım iki tane oraya.
Dur.
İki tane headshotları var.
Allah. Bu da nak. Adam kendini yaktı sandım ya.
Çok iyisin.
Çok iyi çok iyi, tertemiz. Chanel'e baksana bak, oradan eğim koymuş o adamın üstüne. Baba direkt yerini almış ya. Adam oynuyor arkadaşlar. Devam.
Ha, ha.
Burada fightlamışlar. Burası mı dolu ya? E araba araba Toros Toros Toros. Biri sonra doğru gidiyor.
Biri sona mı gidiyor?
Ne bileyim gidiyor.
Hocam şunları da halledelim.
Aa bir tane daha geldi. İki, iki Toros, iki Toros.
Nerede? Sendeler mi?
Burada burada. Önümde evet, en az iki. İki tane burada kayada durmuş.
Murphy durdular.
Bir de o beyaz.
İyi yedi, iyi yedi, iyi yedi. İki senak çok iyi. Yukarıdaki nerede diğer Toros?
Buna çarptım çarptım çarptım.
Geldi.
Sağına bak, taşa, taşa bak.
Alacağım onu, bekle. Nice oğlum. yirmi altı gel. Devam devam, yetmez. Bize hep daha fazlası lazım arkadaşlar.
Gel abi.
Dodo sağımdan bot geliyor. Kulübeye baksana, sağdaki kulübeye.
Watch out!
Bot. Tamam. Nice hocam, yirmi yedi kill. Kalan sekiz, hepsini vursam otuz beş eder, idare eder.
Alayım mı?
Sol fişek, sol fişek, sol fişek.
Tamam döndüm. Hiç zorlamadım.
Gördün, oynadın oraya. Geyik, geyikle geliyor, geyikle geliyor.
Drop atacağım mı?
Yo yo yo, geyikle geliyor adam, onu peşle.
Görmedim, görmedim. Tam gördüm gördüm gördüm. Mantarın arkası.
Tam karşıya zıplaya zıplaya geliyor aynen.
Aldım da aldım.
Devam.
Çok iyisin.
Free bir kill daha. Groza A V M'si vardı galiba onun. Devam et, hiç gitme oraya. Bu, bu drop'u alan bu zaten.
Döneyim. Tamam.
Devam devam devam.
Tamam. O zaman Yasnaya'da da adam yoktur muhtemelen. Biz bir daha bir Toki yapalım.
Ulan on iki saattir oyundayım. beş saat yayın yaptım. İmanım gevredi artık ya. Vallahi çok sıkıldım arkadaşlar. Adam yok haritada ya. on kişi var. Bunun dördü biziz. Geri kalan altı nereye girdi Allah bilir.
Haritada bakmadığım yer kalmadı.
Abi gel abi. Adam var abi. Geyik, geyikte iki kişiler.
Çok şükür.
Burada.
Yemin et. Tamam geliyorum. Koval onları. Ha Şiva söylüyor.
Abi öldür. Öldürecekler beni.
Ölmezsin. Bir şey yok, geliyorum. Kaldılar mı garajda?
Ben
Aha gördüm gördüm, geliyorlar.
kaldılar abi. Geliyorlar mı? Geliyorum ben de abi.
Garaja girdiler galiba. Aha. Tamam çok iyisin. Burada kalsaydık iyiydi.
Geldim ben de. Yakınım.
Evet bir daha ye. Bir tane daha. Çok güzel hocam. Devam ki. otuz kilo yaptık arkadaşlar.
Race Driver.
Kaldı dört. Bu dördü de hallettik mi tamamız.
Awesome.
Ulan neredeydiniz? Nereyi lootladınız bu kadar saattir? N- nasıl nasıl durdunuz fight atmadan, bir şey yapmadan ya? Aha geyik.
Önüne bak geyik. Hı hı.
Eyvah. Ne oldu lan? Ah lan ah lan. M S'i var çocuğun. Kurban oldum. Ukraynalı kardeşim, senin burada ne işin var ya? Türk sunucusunda senin işin ne?
Yakın ya ülkelerimiz hani. <laughs>
İhtimali var. Aha adam adam adam.
<laughs>
Watch out!
Çok güzel.
Oyun sonunda da bot kalmasın ya kanka. Bu nasıl maçtı oğlum? Bütün sağlamları vurduk gerçi arkadaşlar. Az önce vurduklarımız da sağlamdı. Ha bu arada şunu demeyi unuttum. Belki önceki maçta söyledim, onu da hatırlamıyorum da. Artık oyunun ortasında sonunda bot atıyor. Sebebi şu. Mesela ikinci alanda bir anda otuz kişi kalmasın diye oyun botları atmıyor arkadaşlar. İkinci alanda, üçüncü alanda, hatta bazen son alanda atıyorlar. O yüzden oyun sonlarında bu sezon böyle full botla karşılaşacağız abi. Devam.
Two hours later.
Önümde adam var abi.
Ulan o ikisi de gitti birbirini vurdu. Bütün haritayı dört kişi turladık turladık. Adamlar gitti birbirini buldu ya. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi.
Watch out!
Şuradalar herhalde abi. Orada.
Aha. Bir adam yok. Lan vurup kaçıp gitti mi ya?
Hadi.
Aha burada burada.
Watch out!
Ulan geyikle geziyor bu da ya. Aynen yat kardeşim, yatınca görünmez oluyorsun, dur. O ne lan? Kartopu atıyor önümüze, psikopat mısın la? Güzel, otuz üç kill. Mersin'e de buradan selamlar olsun. Hemen bakalım hocam kaç puan almışız? kırk beş puan, çok iyi çok iyi. İyi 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 iyi. otuz üç, otuz beş, otuz sekiz, kırk kill almışız takımca. otuz üçü ben de üç bin iki yüz hasar. Gayet güzel maç arkadaşlar. Haydi bakalım bismillah hocam. As olmaya tek bir maçımız kaldı inşallah. Bu, bu maçtan sonra asız, yani Fatih'iz arkadaşlar. Şöyle güzelinden inişimizi yapalım. Hocam silah silah silah. Yukarı inen olmadı sanki beyler.
Marked a location.
Aşağıya düştüm, aşağıya düştüm.
Hayır olmadı.
Tamam tamam ben yukarıdayım. Yukarı boş zaten. Aldım ben, silah da buldum.
Aş aşağıya da yok bu arada, orta kata.
Oğlum bu ortaya kimse inmedi komple beyler. Gidelim seriden. Sağdan soldan kill toplayalım.
Tamam abi. Var mı her şeyiniz?
Aha adamlar iniyor havada. Var var, ben okeyim. Ama şu U M P'yi bir... Tamam.
Aldım mermileri önünde. Tamam güzel, vereceğim birazdan.
Gel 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 gel. Aşağıda varmış biri. Biri altımda. Biri bir binada. Beyler sağa vurdum.
Pardon.
Watch out!
Burada abi işlemeye geliyor.
Tamam biliyorum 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 biliyorum.
Tamam ben Şivas'a geçeyim mi? Abi geldi.
Bayıl be.
Hayda, şaka mı?
Vallahi bayılmadı ya. Zıpladım zıpladım vurdum. Yandı o, her türlü bayılacak.
Baygın kimindi?
Oğlum bayıl lan.
Aa.
Watch out!
Aa. Kardeşim bir saniye, sen ne yapıyorsun Ahmet? Bir daha var yukarı sağ. Lan mermi bitti. Tamam bu da baygın. Hocam benim bir ufak mermi bulmam lazım. Tamam. Temiziz temiz.
Bende var, attım buraya.
Lan o ne? O da mı benim baygınımdı?
Evet.
I got supplies.
Allah Allah, ben onu ne ara vurdum ya?
Veya Mert abi de olabilir, bilmiyorum valla.
Hocam botu da çektim. Onu bir finishleyeceğim. Sola oynayalım beyler. Sol A K sıkıyor. Oraya bir girelim ama kit basacağım önce.
I got supplies.
Hızlı bir başlangıç oluyor arkadaşlar. Ölüm ses, ölüm ses. Burada.
Watch out!
Evet burada duvarda bekliyor.
Watch out!
Ah lan, ah lan, reload atıyordum.
De.
Kaskım yok, tek yiyebilirim.
Aşağıdaki botlar var. Bunu vuralım da direkt gidelim oradan.
Evet, çok güzel.
Chanel gel otur bana. Tamam. Kit var mı beyler? Kit bir de kask.
Var abi var, attım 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 attım. Kask da attım.
Thank you. Awesome.
Kaskı önüne bırakıyorum.
Aşağıdaki botlara gidelim mi abi? Kask attım ben ya.
Aha sağ geliyor, sağ geliyor. Okey, bayılmadım. Ne çektim direkt?
Kitim kalmadı. O da ne çekti galiba.
Al kit attım sana.
I got supplies.
Yo yo gel.
Eyvallah.
Oğlum bu nasıl bir vuruş ya? Bu nasıl bir vuruş ya? Kitim yok beyler. Ne çektim bir daha?
Attım buraya.
Tamam, o tam ateş ederken çektim, duymadı.
Çekmeyeceğim şimdi.
Hadi lan patla lan.
Yokum bu arada.
Oha.
Tamam. Canı yoktur.
Ben kite dönüyorum ya. Kit döneceğim, riske atmayacağım. Aha.
Aa burada burada abi.
Baba kit vurdu.
Aldım. Free kill. Okey, diğerleri de oynayacak.
Awesome. Watch out.
Kiti basacağım. Valla lan arka.
Bot.
Watch out.
Bot mu o?
Hı hı.
Gördün mü? Kesin emin
Soldan da
Watch out.
misin?
bot.
Şuradan da bot geliyor.
Eminim eminim.
Tamam, bakacağım hepsine. Arkadaşlar vallahi biraz ağır oynuyorum ama yani kaç saattir oyun oynadığımın haddi hesabı yok.
Burada falan
Rahat, çok rahat bir on iki saattir oyundayım. Onun dışında bir beş altı saatte yayın yaptım. İnanın çok yorgunum. Kusura bakmayın. Buradaki ne oldu? Lan bu bot değil. Çekemedim.
Çekerim ben.
Bir daha var.
Biri daha var, biri daha var. Çektim seni de biri daha var.
Geldim.
Tamam. Seni bekliyorum. Agresif oynuyor.
Bro. Kaskı uçtu ya. Lan. Adama vurdum sandım ya. Okey. Devam ki. Çıkalım yukarı. Daha dört kişi var burada.
Watch out. Marked a location.
Kanka bu.
Solda en az biri var zaten aynen.
Evet evet solda vardı da koşarken vuramadı. İyi. Kit yok. Bandaj döneceğim. Boost döneceğim. Lan. Tamam, çok iyi.
Abi vallahi refleks attım.
İyi iyi, sıkıntı yok. Önemli değil. on killim var zaten. Kill iyi arkadaşlar. Murph var mı info?
Bu hala burada.
Watch out.
Orada mı?
Burada burada
Geliyor.
Watch out.
camda.
Tamam. Tamam.
Neydi mi istiyordun abi sen?
Atayım mı nade?
Üç tane var vallahi benim.
Hatta diğer tarafa uçuyor.
İstiyorsan vereyim sana.
Uçuyor mu? İnmedi ki. Biri hala oradaydı.
Uçuyor diyor.
Bunlar iki.
Orada.
Biri uçtu da biri burada.
Hala burada, emin miyiz?
Attım neydi buraya abi? Aha. Evet evet ayak sesi var ya.
Bir tane ortaya attım. Bir tane de odaya attım.
Nerede biliyor musun abi?
Ama ortada ya o.
Watch out.
Arka arka küçük.
Şurada odada bak. Bak şurada bir tane oda var. Yok yok.
Aa, aa. Direkt direkt merdivenin karşısında.
Buradan gözüküyor.
Direkt merdivenin karşısında. Orada da değil. Gel bak.
İki body attım.
Çok iyisin.
Tam dediğim yer. Diğeri kaçtı mı?
Diğeri kaçtı.
Ama nereye? Bro nereye gittin la? Beyler çanı çalın.
Allah sola doğru gidiyor.
Ya bu göstermiyor ya.
Mert abi çalar mısın, gideyim mi?
Tamam, biz ortadan drop alalım.
Gittim gittim.
Okey, Doğukan abi gidiyor.
Ondan sonra rush'a devam edelim arkadaşlar.
Tamam, içeride kimse kalmamış ki.
He lan kalmamış zaten.
Çıkmış gitmiş bu.
Doğru. Tamam, kimse yok arkadaşlar, devam.
Two hours later.
Ben onu şeyin Noel Baba'nın efekti zannettim abi ya.
Ya oğlum bu nasıl bu, bu nasıl loot ya? Ben bunu saymıyorum arkadaşlar. Hadi gidelim Chanel biz.
Bu ne? Değil.
Okey, ben koşuyorum aşağı doğru. Kill almamız lazım arkadaşlar. Devam.
Sandalyede izim çıktı.
Koltukta oturuyorum ya.
Abi burada araba var.
Dodo bizde bir Toros var.
Adam var.
Aha. Tamam. Toros'u çekin bana. Burada da adamlar var. Ben bunları vurup geleceğim.
Bir kişi. Abi bu bize kaçıyor ya.
Lan devam et, devam et. Bir sürü adam.
Kaçıyor mu? Beyler gelin gelin.
Gel lan buraya.
Bende adam var, gelin.
Mümin. Mümin lan.
Devam et, devam et, devam et.
Aa, burada tepede de adamlar var arkadaşlar. Bu çatıya çıktı. Galiba bunun baygın da var. Lan aşağı atlıyor. Kanka nereye? Nereye yani Benzema? Hatırladım seni King Benzema. Baba biri baygın, diğeri de beni kesiyor. Ama ona bir şey yapamayacağız. Ya oğlum sıkma bana, gelip kafana iki tane vuracağım şimdi ya. Oradan bana tık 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 sıkıyor, arkadaşını finishlemeyeyim diye. Şimdi ikisini bir vuracağım, haberleri yok. E, evet vuramayacağım abi. Çok iyi. Dur lan, ateş etme. Önüme doğru gelmek istiyorsan gelebilirsin. Onun dışına gelmesen de olur.
Geldik abi.
Gözüken var mı sizin tarafta?
Vallahi iki yüz metre ben görmüyorum şu an kimseyi. Aha bunlar sana mı sıkıyor?
Murphy bunlar nereye gitti lan?
Ben de anlamadım ki.
Aa buradalar, burada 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 ağaç dibi ağaç dibi iki tane.
Hangi aç? Tamam. Ne çektim? Safe kal.
Watch out!
Biri yakın biri uzak. Duydunuz artık.
Tamam, o patladı.
Çok iyisin abi.
Diğeri nerede?
Bitirdim onu.
Dibimde dibimde, diğeri de aynı yerde arkasında.
Diğeri de arka ağaçta.
Tamam, bu da okey. Uzak nerede?
Tamam görmüyorum abi.
Uzak nak. Beyler kit basıyorum. Kanka bekle, kitleyim bekle. Gel beni de al.
Seni çekmeye gideyim mi?
Beraber gidelim. Yo yo beraber. Üçler onlar, üç. Hepsini almam lazım.
Tamam adrenalin basıyorum, arkanızdan geleceğim hemen.
Birini daha naklayabilirim diyecektim.
Geliyorum.
Oh be, mermi bitti ya. Bas kanki.
Tamam yanlarından geçeyim, bana bir sıksınlar siz alırsınız zaten.
Benzinlikte adam var hadi.
Tamam, benzinliğe de geleceğim. Şivas sen o adamların infosunu kaybetme. Buradan benzinliğe de döneceğiz. Lan. Tamam, bu da baygın.
Bir tane konferans salonuna girdi biri.
Tamam. Tam üstümde ya. Çıkıyorum buna beyler.
Ee, yeşil bina arkasında biri var abi. Geldim. Bekle abi.
Bu tam şurada köşede.
Kaçıyor.
Watch out!
Yo, biri, biri
Bir tane de bot
Geldim.
kaçtı.
var.
Tamam. Burada ya lan adam. Murphy önünden geçmişsin. Baba güzel, kaç kill? on dokuz kill. Devam devam devam.
I got supplies. I got supplies.
Bu kadar herhalde benzinliktekiler. Bakıyorum bir daha.
<laughs>
Rozhok Tepe var ya. Rozhok Tepe. Ben M dört M dört hiç, ben böyle oyunlarda loot yapmayı gram sevmiyorum arkadaşlar. Rozhok var beyler. Aha önüm Uaz. Vallahi Uaz'ın solunda adam loot atıyor.
Mehmet abi.
Bak o loot'u bir atma yeter. Çok loot yaptın. Bu önümde bir yerde birileri vardı ya. Evet evet burada önüm ev.
Geliyorum abi.
Kankacım sana da bay bay. Murphy aşağı in kanka.
Awesome.
Koş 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 köprü tarafına. yirmi bir kill yirmi altı. Aha burada da adam var, burada da adam var.
Watch out.
İçinde mi?
Watch out.
Evet evet şurada.
Tamam geliyorum.
Arkandan koşuyorum direkt.
Kaç kişiler bilmiyorum. Molly attım bir tane. Bir tane de buraya attım. Yanacaksın kanka. Ya yanacaksın ya patlayacaksın ya.
Yandı.
Başka bir, bir imkanı yok yani. Şöyle atsam bence patlarsın. Nasıl?
Sanırım küçük odaya girdi üst katta.
Sağ arka odaya girdi, aynen aynen.
Küçük odaya gidemez. Küçük odaya nasıl girecek?
Gitti gitti.
Burada. Evet, diğeri de oradaymış. Tamam. İkisi, ikisi de baygın. Beyler seri root direkt köprüye.
İkilermiş ya la.
Marked a vehicle.
Hadi gidelim.
İkilermiş ya, ben tek sanıyordum. Böyle pusuyorlar işte arkadaşlar. Rank günü normal.
Marked a location.
Pustukları için de bir şey demiyorum. Normal abi, rank kasıyor adamlar. Aynen, biz de Avrupa sıra iki, biz de rank kasıyoruz ve oynadığımız oyuna bak. Adam indi, adam indi, kaldırma.
Watch out.
Paraşüt gördüm, inşallah adamdır yani.
Herhangi bir şey lazım mı? Benzin varsa atsana abi bakacak.
Değil değil, devam.
Toros var abi. Toros var. Toros geçiriyor.
Aha gördün, adam koşuyor.
Watch out.
Bunu biri kaldırmış demek ki kanka. Az önce vurdum bu, az önce Rozhok'ta vurdum.
Abi araba var burada.
Kanki oraya da geleceğiz, üç yüz metre.
Arkasındayım abi.
Var mı görünürde kimse? Yok.
Hiç kimse yok.
Tamam devam kanka. Sağ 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 sağ.
<clears throat> Sağına baksana.
Watch out.
Gördüm. Ağacın arkasında mı? Evet. Kanka sanırım Rozhok daha dolu ya. Şu arabaya geçelim de bir, bir dönelim orayı tekrar. Ulan Chivas'ta elli tane adam buluyor. Her adam bulduğunda biz adam buluyoruz. Ben anlamadım.
Adam iniyor, adam indi önüme.
Nerede?
Burada. A
Marked a location.
Sen neredesin lan?
Uzi ile indi.
Geliyorum. Okey. Baba bunlar ne yapıyor?
Ben R B ile
Sağda solda her yerde iniyorlar ya. Açığa inmiş la. Onu biri mi kaldırdı acaba?
Arabaya binmeye Pochinki baktınız mı?
Yok, Pochinki bakmadık. Direkt Pochinki bakalım. Oradan Gatka taraflarına dönelim. Daha alacağımız çok kill var haritada.
Siz Gatka'ya dönün direkt. Ben Pochinki'nin içine bir gireceğim.
Biz Pochinki'ye girdik ya.
Araba falan var burada, bir şeyler olmuş.
Karşında fişek gördün mü Doğukan?
Gördüm gördüm. Beyler toplam fişek var. Aha araba durmuş. Araba patlamış. Aha buradalar.
Kanka yapma be oğlum.
Bitirme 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 bitirme.
Tamam, aşağıda bir yerde var bir adam. İşte.
Atıyorum kafa. Hayda.
Açık açık. Oha. Tamam, aldım beni, aldım beni, hiç sıkıntı yok.
Gel abi.
Sol açılıyor ama. Sola dikkat.
Hani ne?
Solu vur, solu vur, solu vur.
otuz saniye canlanma.
Kanki ben finish yiyeceğim.
Yak istersen kendini otuz saniye.
Ben ben finish yiyeceğim ya.
Görmedim.
Killeri çek, killeri çek. Killeri çekebiliyorsan killeri çek. Aynen tamam, benim de o.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Lan canlanmam yok. Canlanmam yok. Şeyden erken çıktığımız için canlanmamız gitti.
Canlanma vardı.
Etkinlik alanından erken çıktığımız için canlanma kartımızın süresi düştü.
Tamam da
Ya saçmalık ya. Bilsem yanar mıyım oğlum ya. Baba bu ya canlanma kartım var.
oraya geldim.
Canlanma bitene kadar niye beni yaşatmıyorsun? Pislik oyun. Hala sıra iki. As olacağız inşallah. Devam abi, yapacak bir şey yok. As olduğum zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Geliyor. Win mi geliyor?
Oley be! Oley be!
Yes be.
Abi dans edelim, abi dans edelim.
Vallahi win geldi. Hocam gelin bir dans edelim ya.
Koşsana dans
Win almışız o kadar.
We are number one.
Gelin hele bir. Hadi as olduk mu? Aa vallahi oldum. Sonunda bırakacak sandım ya.
Harbi mi? Oldu mu?
Okey. Vallahi oldum. Çok şükür. Artık Fatih'iz arkadaşlar.
Oh be.
Ben rankı burada bırakıyorum. bir ve dört yazmam, bir ve dört rank kasmamı istersiniz. Takımda isterseniz siz bilirsiniz. Yazın gelsin hocam. Bu bitti ama bu rank bitti. Daha kasmam herhalde. Bu kadar yeter. Dostlarım beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım keyifli bir video olmuştur sizler için. Hemen şöyle göstereyim. As olduk, sıralamamızda üçte en son ama kaça düştük bilmiyorum. Hala üçtür belki. Aynen. Sıralamamız şu anda üç. Bu sezon amacım sıra biri alayım, sıra birde kalayım, sezon sonuna kadar sıra bir olayım falan, böyle bir şey değildi ki zaten öyle bir şey de hedeflemedim ki uzun zamandır da hedeflemiyorum. Bu sezon hedefimiz ilk on bir on iki saatte Fatih olmaktı ve bunu da başardık. Şöyle göstereyim size, Fatih olmadan önce bak en son şurada videodaydım. bir, iki, üç, dört tane maçı çöp ettik ki zaten üzülmedim de dediğim gibi as olsak yetiyordu. Ona rağmen sıra üçteyiz arkadaşlar. dört tane maç kaybettik. Ona rağmen sıra üçteyiz. Oynasaydık belki sıra bir alırdık ama olmadı. K D'mizde günün sonunda yirmi iki otuz sekiz, yirmi iki buçuk K D ile Fatih olduk. Seviyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Bay bay.